Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, 2025 dikey geçiş sınavına çalışıyorsanız artık ortalama 1,5 ayınız kaldı. Eyvallah. Aşağı yukarı ortalama 1,5 ayınız kaldı. Son 1,5 aylık süreçte neler yapmamız gerekiyor? Yani gerçekten bu sınavı kazanmak için ne yapmalıyız? Ne sıklıkla denemeler çözmeliyiz? Çıkmış sınav sorularını son kaç yılınkini çözmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz arkadaşlar? Günlük rutinlerimiz neler olmalı? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şu an bu videoyu çektiğim gün Kurban Bayramı'nın 3. günüdür. Tekrardan sevgili arkadaşlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Umarım çok güzel bir bayram geçirmişsinizdir ki zaten hala bayram sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar ben bütün öğrencilerime şunu önerdim. Dedim ki arkadaşlar bakın, bayramda 2 gün dinlenin. Neden? Çünkü 2 gün boyunca güzel bir şekilde bayram geçirin. Kafanızı dağıtın. Ders dışında her şeyi yapın. Güzel bir şekilde dinlenin. Çünkü bayramın 3. gününden itibaren çok çetin bir ders çalışma temposuna, maratonuna gireceğiz arkadaşlar. Artık bayramın 3. günü geldi. Bayramı geçirdik, yedik, içtik değil mi sevgili arkadaşlar? Bayramımızı kutladık. Şimdi ise arkadaşlar artık bayramın 3. günü ders çalışma vakti. Gerçekten bu sınavı kazanmak isteyenler bu kalan son 1,5 ayda bu son aşamada çok hızlı koşmalı. Arkadaşlar gerçekten kazanmak istiyorsanız sizin artık bugünden itibaren başlayıp şiddetli, çetin bir çalışma temposuna girmeniz gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Kalan 1,5 aylık süreçte kesinlikle artık ortalama her gün bir deneme sınavı çözmenizi öneriyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlar, deneme sınavının yanı sıra son 10 ya da 15 yıl DGS, yani son 15 yıl demeyelim de 2015'ten itibaren yapılan tüm DGS sınavlarını arkadaşlar gerek deneme niyetine gerek soruları öğrenme niyetine mutlaka çözmenizi öneriyorum. Sevgili arkadaşlar, son 10 yıl ALES'ten yapılan tüm ALES sınavlarını hepsini gerek deneme niyetine süre tutarak gerek soru çözme yani soru öğrenme niyetine hepsini çözmenizi öneriyorum. Ben olsam bunları hem deneme olarak atardım hem de denemeden sonra deneme analizi sırasında bunları gerçekten çıkmış sınav sorularını öğrenme niyetine bir daha çözerdim. Bunları mutlaka yapın sevgili arkadaşlar. Vaktiniz kalırsa KPSS sorularını da son 10 yıl çözebilirsiniz. Ya da eski YGS sorularını çözebilirsiniz. Mesela özellikle geometri kısımları sevgili arkadaşlar. ÖSYM kendini tekrar ediyor geometri kısmında, haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Diğer kısımlarda da çıkmış sınav sorularını neden çözmek zorundayız? Çünkü arkadaşlar ÖSYM geçmişte sorduğu soruların aynısını sordu. Defalarca sordu, biz buna şahit olduk. Aynısını sormasa bile o geçmişte sorduğu sorunun iskelet sisteminin üzerine hikayeyi değiştirip tekrar sorabiliyor. O yüzden çıkmış sınav sorularını çözmek önemlidir. Arkadaşlar kalan 1,5 aylık süreçte ortalama her gün bir deneme çözün. Konu eksiniz varsa konularınızda da çalışmalısınız. Evet, 2 günde bir belki deneme çözeceksiniz ama konularınızı da ilerletin arkadaşlar. Belki de 3 günde bir, bilemem. Konu eksiğiniz ne durumda onu bilmiyorum. Ancak son 1,5 aya girdiğimizde çoğu kişinin konusu bitmiştir arkadaşlar. O yüzden diyorum ki konularınız bitmişse ortalama her gün deneme sınavı çözün.
Deneme sınavı çözerken optik kağıt, kurşun kalem, açacak, kalem tıraş bunları kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Optik kağıdı kendinizi alıştırın. Bakın sınavdan sonra bazı öğrenciler diyor ki hocam kaydırma yaptım o yüzden kazanmadım. Arkadaşlar bunun olmaması için optik kağıda, kurşun kaleme, kalem tıraş bunlara kendinizi alıştırın. Arkadaşlar ortalama her gün bir deneme sınavı çözün. Öğleden sonra da çıkmış yapılan sınavlarda gerek DGS gerek ALES bunu da deneme niyetine çözebilirsiniz. Son 1,5 aylık süreçte. Kalan zamanlarınızı da arkadaşlar nelerle donatabilirsiniz? Bir, kesinlikle arkadaşlar her öğrencinin, bana göre her öğrencinin mutlaka günlük yapması gereken rutinleri olması gerekiyor. Bunlar nedir? Mesela örneğin her gün 10 kalıp soru sayısal mantık çözmek bir rutindir. Her gün 15-20 tane problem sorusunu karışık mini deneme şeklinde çözmek bir rutindir. Her gün 30-40 tane paragraf sorusunu süre tutarak çözmek bir rutindir. Ya da hocam ben işte bu konu permütasyon kombinasyon olasılık bir örnek olarak veriyorum bu konuyu. Diğer konuları da öyle düşünebilirsiniz. Permütasyon kombinasyon olasılığı yapamıyorum. Her gün 5 soru çöz. Sınava kadar bunu alışkanlık haline getir. Bu da bir rutindir. Hocam yüzde kar zarar problemlerinde sıkıntım var. Her gün 5 soru çöz ya da 10 soru. Bu şekilde kendine rutinler oluşturmalısınız arkadaşlar. O gün hiçbir şey yapmasanız bile günlük rutinler çoğu zaman arkadaşlar o günü kurtarıyor. Sevgili arkadaşlar bunun yanı sıra kamplara katılın. Soru çözüm kamplarına katılabilirsiniz. Mesela Katıl'da şu an kamplarımız var. Sayısal mantık kampına bugün başlıyoruz. Yani imkanınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca Katıl'da 12 tane deneme çözüyoruz arkadaşlar. Tam sınav formatında o denemelere de katılma fırsatınız olacak. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi son 1,5 ay çok önemlidir. Özellikle havaların sıcak olmasıyla beraber bazı öğrenciler, hatta gerçekten öğrencilerin yarısı kopuyor sevgili arkadaşlar. Havalar çok sıcak, dışarısı cıvıl cıvıl, herkesin bir sosyal hayatı var. Sosyal medya insanı dışarıya teşvik ediyor. Gerek aile gerek çevre, ne yazık ki arkadaşlar bu ders konusunda bazı öğrenciler sınavdan önce kendilerini eliyorlar. Oysa ki sevgili arkadaşlar bakın şunu size söyleyeyim. Gerçekten kazanmak istiyorsanız son 1,5 ayı çok ciddi manada değerlendirmeniz gerekiyor. Son 1,5 ayda durum ne olursa olsun bir sağlık problemi olmadığı sürece siz masa başından kalkmayacaksınız arkadaşlar. Oturacaksınız, günlük rutinlerinizi yapacaksınız, denemelerinizi çözeceksiniz. Bakın deneme çözme yetmiyor arkadaşlar. Hocam her gün deneme çözüyorum, bu yetmez. Deneme analizi de yapmanız gerekiyor. Yapacağınız her denemeden sonra deneme netlerinizi kafaya takarsanız arkadaşlar sürekli motivasyonunuzu düşürürsünüz. Ya da çok iyi yapıyorsunuz, sürekli rehavete kapılıp ders çalışmayı bırakırsınız. O yüzden deneme netleriniz, yani hiçbir denemede sizin netiniz gerçek sınavda yapacağınız netleri belirleyemez. Sizin gerçek netiniz sınav netiniz olacak arkadaşlar. Sınav nasıl olacak?
Geçen yıllara paralel bir sınav olacak bu arada arkadaşlar. Gerçek sınava gireceksiniz, gerçek netinizi göreceksiniz. Ve her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. En iyi netinizi gerçek sınavda göreceksiniz. Çünkü deneme sınavlarını çok büyük bir ciddiyetle çözmüyorsunuz çoğu zaman. Deneme sınavı olduğu için. Ama gerçek sınavı çok büyük bir enerjiyle bütün varınızı yoğunuzu oraya dökeceğiniz için inşallah en iyi netlerinizi deneme yani gerçek sınavda alacaksınız. Deneme sınavı çözerken arkadaşlar büyük bir disiplinle çözmeniz lazım. Çünkü siz gerçek sınava girdiğinizde 135 dakika boyunca hiç kalkmadan sınavınızı bitirmeniz gerekiyor. Deneme sınavını büyük bir ciddiyetle, büyük bir disiplinle, hiçbir şekilde ara vermeden süre tutarak kendinizi buna alıştırmalısınız arkadaşlar. Hatta deneme sınavlarına imkanınız varsa 10 dakika erken bitirin. Mesela 135 dakika mı sizin sınavınız? Deneme sınavlarını 125 dakikada bitirin. Bir 10 dakikada artsın, gerçek sınavda rahat edin. Ayrıca deneme sınavı çözüm esnasında mesela bazı denemeler arkadaşlar zor oluyor, bazıları kolay oluyor. O yüzden netlerinize takılmayın diyorum. Bazı denemelerde sayılarca bir kısmı zor oluyor. Bazılarında problemler zor oluyor. Bazılarında sayısal mantık zor oluyor sevgili arkadaşlar. Bir deneme sınavı çözerken sevgili arkadaşlar, o deneme sınavı esnasında herhangi bir bölümü çözüyorsanız işin içinden yani o an işler ters gidebilir. Gerçek sınavda da işler ters gidebilir. O yüzden gerçek sınava girmeden önce deneme sınavlarını niye çözüyoruz? Gerçek sınavın provasını yapmak için. Deneme sınavı esnasında da deneme sınavına sanki gerçek sınava giriyoruz gibi gireceğiz. Deneme sınavı esnasında yani sınav esnasında başımıza gelebilecek herhangi olumsuzluklar ya da zorlanmalar, yapamıyorum, tıkanmalar, buralarda bir strateji geliştirmelisiniz. Her deneme sınavında bir çözüm noktası. Yani o sorular olmuyorsa bile atlayıp geometriye gitmek, sayısal mantığa gitmek, şuralara dokunmak, turlama yöntemiyle çözmek, bir strateji geliştirmek, bunları deneme sınavlarında mükemmel bir şekilde kendinizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Hocam tüm konuları bitirdim, her şey tamam ama deneme sınavını yeterince çözmedim ya da çıkmış sınav sorularını deneme niyetine çözmedim ya da soru öğrenme niyetine çözmedim. Sevgili arkadaşlar ne yazık ki bütün konuları bitirmek yetmiyor. Deneme sınavıyla bu deneme sınavı yani sınav tecrübesini elde etmek lazım. Sınav tecrübesi nedir? İşte deneme sınavlarına o yüzden girmek zorundayız. Yoksa biz de biliyoruz ki bazı denemeler sınav paralelinde olmayabiliyor. Ama elimizde zaten kısıtlı sayıda deneme sınavı var. Bunları çözmek zorundayız. Deneme psikolojimizi anlamak için, yani sınav tecrübesini arkadaşlar yaşamak için, sınavda kendimizi keşfetmek için, stratejiler belirlemek için, turlama yöntemiyle çözmek için. Mesela katılda yaptığım her denemeden sonra öğrencilerle deneme analizi yapıyorum. Ayrıca turlama yöntemi nasıl yapılır gösteriyorum öğrencilere. Arkadaşlar deneme sınavı çok önemli. Kesinlikle çözmemiz lazım. Haberiniz olsun. Çıkmış sınav sorularını çözmemiz lazım. Günlük rutinlerimiz olmalı. Durum ne olursa olsun sevgili arkadaşlar her zaman kendimize güveneceğiz. İnanmak başarmanın yarısından daha fazlasıdır bana göre. O yüzden ben kazanacağım. Şu an deneme sınavlarında belki iyi değilimdir ama ben eminim ki kazanacağım deyip sınava kadar çalışmak lazım sevgili arkadaşlar. Sizin rakipleriniz bırakırken Biliyorsunuz puanların bir önemi yok. Sizi sıralayacaklar. Sıralamalarda kontenjanlara dahil olanlar kazanacaklar. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Bakın şu an kimin kazanıp kazanmayacağını bilmiyoruz. Kimse de bilemez arkadaşlar. Full çeken biri de kazanmayabilir. Çok kötü netler yapan biri de kazanabilir. Gerçek sınavda her şey belli olacak. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu son kalan 1,5 aylık süreçte oturacaksınız. Bu işi yapacaksınız arkadaşlar. 1,5 ay sonra bir sınav var. Şu an oturarak bu sınav sonucunuzu değiştirebilirsiniz. Netlerinizi yükseltebilirsiniz. Ancak sınav olduktan sonra sevgili arkadaşlar her şey bitecek. Sınavdan sonra çalışsanız bile netleriniz yükselmeyecek. Çünkü sınav bitti. Ama şu an önünüzdeki her bir dakika bir fırsattır. Lütfen artık şu telefonlarınızı, sosyal medyalarınızı kapatın. Bir kenara bırakın. Kendi hayalleriniz için arkadaşlar. Oturun, mükemmel çalışın. Şunun şurasında 1,5 ay kaldı. 1,5 ay sonra, sınavdan sonra kurtuluyorsunuz. İsteseniz de ders çalışmayacaksınız. Her şey bitecek. Ama ne var ki o sınav binasından çıktığımızda yüzümüz gülerek çıkalım arkadaşlar. Mutlu olalım. Dilerim ki dediklerimi yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Sizlere özel bazı kamplar gelecek, haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıca bu videonun yorum kısmına kendi isteklerinizi yazarsanız ben de istedikleriniz doğrultusunda sizlere içerik çıkartmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sınav yolunda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.